Merhaba arkadaşlar. Çim Alan Tesisi ve Yönetimi bölümü ile karşınızdayım. Ee, bölümün puan türünü, baraj puanını, K P S S atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, iş imkanlarını, görevlerini ve maaşlarını ele aldık bu videoda. Çim Alan Tesisi ve Yönetimi iki yıllık bir bölüm, bir ön lisans bölümü arkadaşlar. Bu bölümü tercih etmek isteyenler T Y T oturumuna katılmalı. Y K S kapsamında yapılan T Y T sınavına girmeli ve bu sınavdan en az yüz elli puan almalı. yüz elli puan almak bölüme yerleşmeyi garantilemez tabii ki. Ne kadar yüksek puan alırsanız bölüme yerleşme olasılığınız o kadar artacak. Arkadaşlar, bölüm tercihi yaparken en çok dikkat ettiğiniz şey atama puanları, iş imkanları olmalı. Bu yüzden öncelikle biz atama puanlarını ele aldık. Son beş yılda yapılan K P S S atamalarına baktık ve ne yazık ki bu beş yılda yapılan hiçbir atamada çim alan tesisi ve yönetimi mezunlarına kontenjan açılmadı. Bu yüzden K P S S puanıyla herhangi bir kamu kurum veya kuruluşuna atanan bir mezun yok. Peki olası bir atamada kadro açılırsa nerelere açılabilir? Bölüm mezunları nerelerde çalışabilir? Ona bakalım. Bölümün iş imkanları şunlar arkadaşlar. Belediyeler, park ve bahçe müdürlükleri, hazır çim, çim üreten veya pazarlayan şirketler, peyzaj mimarlığı büroları, futbol veya golf sahaları, çim tohumu üreten veya satışını yapan firmalarda mezunlar çalışabiliyor. Bunların bazıları e, kamu kurumu iken tabii ki bazıları özel sektör. Özel sektör için de K P S S şartı aranmıyor biliyorsunuz. Şimdi görevlere bakalım arkadaşlar. Çim alan tesisi ve yönetim mezunları ne iş yapıyor? Bunların görevleri neler? Ee, kısacası şunu söyleyelim. Ee, zaten adından belli arkadaşlar. Ee, çim yetiştiriyorlar. Çimlerin bakım e, ve onarımlarını yapıyorlar. Çimlere zarar verebilecek yabancı e, otlar, böcekler, haşeratlarla uğraşıyorlar. Ee, yine de buradan sayalım isterseniz. Çim ekimi yapılacak alanı belirler. Ekim yapılacak araziyi düzenler. Tohum ekimini veya hazır rulo çim dikimini gerçekleştirir. Ekimi yapılan çimleri sular. Belli aralıklarla çimleri gübreler. Çim hastalıkları ve zararlılarıyla mücadele eder. Ee, bölüm mezunlarının maaşlarına bakalım. Ha dediğimiz gibi kamu kurum kuruluşlarına atanan e, kimse yok K P S S puanıyla. E, tabii ki açıktan atamaları e, bizler takip edemiyoruz. Hani e, bölüm mezunları muhtemelen iş bulmak için ilgili e, kurumların ilanlarını, e, açıktan atamalarını takip ediyordur. Ola ki bir şekilde yukarıda saydığımız kamu kurumlarından birine atanan biri varsa alacağı maaş beş bin lira civarında olacaktır. Özel sektörde ise bu maaş tabii ki biraz daha düşük olmaktadır. Özellikle işe yeni başlıyorsanız muhtemelen asgari ücretle çalışmak zorunda kalacaksınız.
Şimdi arkadaşlar Çim Alan Tesisi ve Yönetimi bölümünü aynı zamanda web sitemizde de ayrıntılarıyla anlattık. Hatta burada biraz daha yüzeysel ama elizan nokta net'te bütün ayrıntılarıyla Çim Alan Tesisi ve Yönetimi bölümünü inceleyebilirsiniz. Google'a Çim Alan Tesisi ve Yönetimi bölümü elizan nokta net yazarsanız yazı direkt karşınıza çıkacaktır. Bölümle ilgili öğrenmek istediğiniz her şeyi yazımızdan öğrenebilirsiniz. Yine varsa ziyaretçilerin yazdığı yorumları okuyabilir, fikir sahibi olabilirsiniz. Veya bölüm hakkında sormak istediklerinizi siz de sitemiz yorum bölümünden sorabilirsiniz. En kısa zamanda yorumlara da cevap vermeye çalışıyoruz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.